SGK-SSK, Bağ-Kur'luya %65'lik İLK VERİ SIZDI.
7500
TL alana 5 haneli artış.
2500
TL seyyanen zam artı 12 puanlık refah payı. Kulislerden sızan bilgilere göre, şu anki 7500 TL olan taban emekli maaşının yeni miktarı belli oluyor. Bu kulis bilgilerine dayanarak zamlı emekli maaşları hakkında tüm detayları sizler için topladık. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Sorusu, birçok emeklinin gündeminde.
SSK,
Bağkur, tarım ve esnaf emeklilerinin maaşlarının yeni zamlarla ne kadar olacağı merak ediliyor. İşte yeni zam oranları ve bu oranlara göre oluşturulan yeni maaş tablosu. AK Parti'nin yeni yasa teklifi ve en düşük emekli maaşı hakkında yeni kulis bilgileri ortaya çıktı.
SSK,
Bağkur, tarım ve esnaf emeklilerini kapsayarak geniş bir kesimi olumlu yönde etkileyecek, işte emekli zammı hakkında tüm merak edilenler. Emekli maaşları ne kadar olacak?
5
TL 500 kuruştan 7 TL 500 kuruşa çıkarılan taban maaşın, yeni teklif ile bir kez daha yükseltilmesi planlanıyor. Ancak kesin rakam, 6 aylık enflasyonun belirlenmesinin ardından netlik kazanacak. Emeklilerin Ocak zamlarıyla ilgili olarak enflasyon beklentileri, %65 civarında. Bu durumda 6 aylık enflasyonun %38 civarında olması öngörülüyor. Bu tahminlerle birlikte, SSK ve Bağkur emeklilerinin aylıklarına %39,62'lik bir artışın eklenmesi bekleniyor. Ayrıca, düşük kök maaş alan emekliler için kademeli bir artışın gündemde olduğu belirtiliyor. Geçmişte yapılan %25'lik artışa rağmen birçok emeklinin maaşı taban maaşın altında kaldığı için, bu kesim için kademeli bir artış önerisi üzerinde çalışılıyor. Refah payı ile artış, emeklilerin Ocak zamları ile ilgili rakamlarda netleşmeye başladı. Orta vadeli programa göre yıl sonu enflasyon beklentisi %65 civarında olacak.
Bu öngörü
gerçekleştiğinde 6 aylık enflasyon ise %38 civarında çıkıyor.